Bakıyorum da endamıma kapıldın. Gözünü alamıyorsun benden.
Endamın yetmez. Beyin lazım, beyin.
Ah, seninle uğraşamayacağım çünkü önemli konuğum gelmek üzere.
Ee, belki de yaptığı hatayı anlayıp yarı yoldan geri dönmüştür önemli misafiri.
Beni ancak senin gibi bir dönek yarı yolda bırakır.
Dönek diye sana derler. Yüzüne kapı kapattığın kadının kapısında köle oldun şimdi, köle. Evimden gitmek bilmiyorsun.
Alo. Canım, <laughs> sultanım. Evet evet, gelmek üzeresin. Tabii tabii, çok yakınsın bana. <laughs> Canımın içi, gönlümün sultanı. Gel, hemen gel. Bekliyorum. Bu hayatta bir tek kişi için köle olurum. O da az sonra geliyor.
Bana bak. Sen iyice kafayı yedin ha. Kendi sığıntılığın yetmiyor. Şimdi aşna fişnelerini mi getiriyorsun bu eve?
Yoksa beni kıskanıyor musun? Hı?
Senin neyini kıskanacağım be? Heh, neyini kıskanacağım? Bana bak. O kadın bu eve gelirse rezillik çıkarırım.
Burası kızımın evi ve ben istediğim misafirimi bu evde ağırlarım.
Hadi be. Biliyor musun? Mesela fare giremediği deliğe kuyruğuna bir de teneke bağlayıp girmeye çalışırmış. Pis!
İşte gözümün nuru geldi.
Söndürürüm o gözünün nurunu senin. Bana bak, benim evime adımını atamaz.
Onun adımını attığı yere senin gül yaprakları dökmen gerekir.
Ekrem, bak son defa söylüyorum. Ekrem, hadise çıkartırım.
Sultanım, gözlerimiz yollarda kaldı. Hoş geldin anneciğim.
Ah benim canım paşam. Ay ne özlemişim. Ay validesinin bir tanesi. Aman.
Saadet Hanım?
Aa hanım mı? O da nereden çıktı şimdi? Anne diyeceksin ya anne.
Anne.
Öp bakayım annenin elini gelin.
Gelin mi? Bana mı diyorsun?
Tabii sana diyorum, yok babana. Aldık seni bir kere, ne yapalım, mecbur gelin diyeceğiz. Hı. Hadi sene gelin, kireç tuttu kolum. İndiremeyeceğim senin yüzünden.
Ah.
Ah, ne olmuş buna böyle? Gelin muşmula gibi bakacağına yüzüme şu valizlerimi içeri alıver.
Alır anacığım, alır. O şimdi yıllardır seni görmedi ya, böyle şaşırdı biraz, şaşkın.
Aa, yıllardır mı? Matrak mı geçiyorsunuz siz benimle? Daha geçen gün beni yemeğe çağırmadı mı? Önüme bir tuzsuz çorba koydu. Ondan sonra yollayıverdi beni. Kabiliyetsiz.
Bana bak, ne olmuş bu anana senin? Ne diyor böyle? Gelin melin diye.
Demans var annemde. Kafası böyle gidip geliyor. Hafızası belli bir yaştan sonra silindi. Yani seni gelini zannediyor.
Ha, tamam. Ben onun hafızasını risklerim şimdi. Senin artık o adam olduğunu anlatırım ben ona.
Ya bir de tamam, ben de sana çok meraklı değilim ama yapma. Ne zarar var sana kadın? Geçmişte yaşamak istiyorsa bırak orada kalsın. Bir iki gün idare et ne olur.
Hayır efendim. Bir iki gün değil, bir iki saat bile idare edemem.
Ekrem, paşam.
Aa, geliyorum anneciğim, ee, geliyorum. Şu valizleri al da gel hadi.
Ee, paşam benim. Evlilik nasıl gidiyor? Üzüyor mu bu çakır Efe seni? Bana bak, bir şikayetin varsa söyle, çekeyim kulaklarını.
Yok yok anacığım, sen hiç tasalanma. Ben onun hakkından geliyorum.
İyi.
Ah, <laughs> geliyor zaten.
Kahvede Fizan'dan geldi herhalde. Yolda soğumuştur.
Takma dişlerin erimesin diye ılıttım.
<clears throat> Ee, bana kahve yok mu?
Sana zıkkımın kökünü sıkıp içireceğim. Çok iyi, çok iyi geliyor.
Hı? Ay çok ağır olmuş bu kahve. Çok ağır. Ağzımın içi buruldu. Yo yo yo. İçmem ben bu kahveyi, içmem. <laughs> Ay.
Ver anacığım, ver.
Oh.
Tamam, ben alayım bunu. Rukiye sana hemen yenisini yapar değil mi?
Yapamam. Taze bitti.
Yo yo. İstemem ben, istemem. O bunu mahsus yapıyor. Ağzımın tadı bozulsun diye bilmez miyim ben?
Anacığım sen kuruntu yapma. Hallederim ben.
Gelin. Sen eskiden daha bir özenirdin. Çok daha latif kahve yapardın. Ne oldu? Elinin şirazesi mi bozuldu?
E yok, o medeni durumumun şirazesi bozuldu.
<clears throat>
Hı?
Emekli oldum gelinlikten.
Ne?
Ee, yapma. Yapma dedim bunu. Anneciğim, yani emeklilik yaşına geldiğim için e, bu işleri, kahve mahve işlerini de e, kızlarıma devrediyorum demek istiyor.
Aa, <laughs> eğer kızları kendi gibi adab-ı muaşeret yoksunuysa vay halimize.
Sen gelsene. Bana bak. Bu kadar tahammül ettiğim yeter. Çabuk ananı da al, çek git evimden.
Ya saçmalama. Yaşlı başlı kadın. Nereye alıp götüreyim? Yürüyecek halim var.
Bana yürüyor ama sabahtan beri. Bana bak, onu bunu anlamam. Ben bu kadından bir dakika daha bu evde kalamam.
Tamam, eğer bu evde onunla birlikte kalmak istemiyorsan sen çek git. Tutmayayım ben seni.
Yek ya.
He.
Ha. Bak bakayım sen benim gözüme. Senin bu bayat numaralarını yer miyim ben ha? Ananı kafama tebelleş etsen, füze de göndersen evimi bırakıp hiçbir yere gitmiyorum. Daha doğrusu senin gibi düşmanlara meydanı boş bırakmıyorum.
Göreceğiz.
Bekle, gör.
Saadet Hanım, Saadet Hanım. Neye bakıyorsun bakayım öyle?
Maziye. <laughs> Bak, bak <laughs> bu senin ilkokula başladığın gün. Ay. <laughs> Hmm, gözlerin bozuk olduğu halde gider sıraların en arkasına otururdun. Aa, ama sonra anladım neden olduğunu. Muallime hanım sıra dayağına kalkınca sana gelene kadar yorulur da pas geçer diye.
Ya anne, sen de gerçekten demans olduğuna emin misin? Maşallah her şeyi hatırlıyorsun.
Canım bak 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 bak. Bu ilkokulu bitirdiğin gündü. Nasıl da muvaffak olmuştun, hatırladın mı?
Hatırlıyorum anne, hatırlıyorum da sen niye devamlı bu fotoğraflara bakıp duruyorsun?
Canım neden bakmayayım? Maziyi yad ediyorum. Şşt, nereye gidiyor bu?
Benim dışarıda biraz işim var. Size iyi iade etmeler.
Yo yo öyle şey olmaz. Gel bakalım, gel bakalım gelin hanım. Anca beraber kanca beraber. Hep beraber bakacağız bu resimlere. Gel bakayım şöyle gelin gel. Hı. Ay aman, aman çiçeği burnunda iki hukukçu. Ay <laughs> doğuya tayin edildiğiniz ilk gün çekilmişti bu resim. Ah canım benim. Ay ay melek meleğin doğduğu Yavrum ne kadar tatlı bir bebekti canım benim. Paşam sen o kadar ağlamıştın ki gözlerin şişmişti. Rukiye de durmadan gözyaşlarını siliyordu senin.
Ha, benim gerçekten işim var.
Yo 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 otur bakayım gelin hanım, kalkmak yok dedim. Aa, aa, bu da nikah günü çekilen resim bu.
Sen onu bir de bana sor.
Düğün bile yapmamıştınız. Şöyle göğsümü gere gere ele güne gösterebileceğim böyle damatlıklı gelinlikli bir resminiz bile yok. İçime ukde oldu.
Hı? Oğluna sitem et. O istemedi düğün yapmayı.
Ben mi istemedim? Ya asıl sen istemedin. Sanki padişahın kızı illa çırağan sarayında, çırağan sarayında olacak düğün demedin mi?
Aa, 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 saçmalıyorsun ayol. Hangi düğün salonunu beğensem bir kulp buldun. Orası uzak dedin, onun masası az dedin, orası pahalı dedin.
Ya evimizin bahçesi ne güne duruyordu? Mis gibi bahçeyi de orada yapardık işte. Ama yok. Rukiye Hanım illa büyük masraf yapacak.
Hakikaten çok yalancısın biliyor musun? Dedin ki takıları dedin ertesi gün satarız, o parayla balayına gideriz dedin. Sonra ne yaptın? Bütün borçları bana taktın. Sen dolandırıcısın be.
Asıl sensin dolandırıcı. Gece olduğunda bütün makyajını sildiğinde ben bu kadınla mı evlendim diye dava açsam kesin kazanırdım.
Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Esasında ben senden boşanırken sana zina davası açsaydım donunu alırdım, donunu.
Hadi oradan. O sadece iftira davası olurdu, direkt dava düşerdi.
Madem iftiraydı, niye kuyruğunu kıstırıp da kaçtın hemen? He?
Nefesimi senin saçma kıskançlıklarınla tüketecek değildim. Sen de kaçırmasaydın beni, elinde tutsaydın.
Bu kadar hızlı kaçacağını bilseydim Veli Efendi de sana oynardım. Hiç olmazsa kaçışın da boşa gitmezdi.
Senden ayrıldığım için ne kadar doğru bir karar verdiğimi gösterdin bana.
Ben de çok eminim. Gerçekten iyi ki ayrılmışım. Yoksa var ya genç yaşta kalp krizinden ölürdüm, ölür.
Aa, henüz geç değil, başarırsın.
Yağsa üstüme.